Amir bin Abdullah Et-Temimi radıyallahu anh. Değerli dinleyenler, bir önceki programımızda kaldığımız yerden Amir bin Abdullah Et-Temimi radıyallahu anh'ın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Amir, korku ve imdat anında çok çalışan, ganimetlerin taksimi anında az isteyen mücahitlerdendi. Kendisi dışında hiç kimse savaşmıyormuş gibi savaş yapardı. Fakat o, ganimet toplama sırasında hiç kimse ganimet toplamaya yanaşmıyormuş gibi ganimet toplamaya yanaşmazdı. İşte Sa'd bin Ebi Vakkas, Kadisiye'den sonra Kisra'nın eyvanına iniyor, Amir bin Mukarrin'e ganimetleri toplayıp beşte birini Müslümanların beytül maline yani hazineye göndermek için onları saymasını, geri kalanını da mücahitlere taksim etmesini emrediyor. Tarifi mümkün olmayan ve muhafazası güç olan mal ve değerli eşya onun önünde toplanıyor. İşte burada İran hükümdarlarının içinde yemek yedikleri altın ve gümüş kaplarla dolu, kurşunla mühürlenmiş büyük sepetler vardır. Bir diğer tarafta kıymetli keresteden yapılmış, içinde Kisra'nın elbise, kemer, mücevher ve incilerle süslenmiş zırhlarının doldurulduğu sandıklar. Bir diğer yerde de nefis ve şahane kadın zinetleriyle dolu çantalar. Onun dışında İran hükümdarlarının kullandıkları kılıçların kınları ve tarih boyunca İran'a hizmet eden hükümdar ve komutanların kılıçları. Görevli kişiler, Müslümanların gözlerinin göreceği ve kulaklarının işiteceği bir şekilde bu ganimetleri sayarlarken, oradakilerin yanına saçı başı dağınık ve toz toprak içinde bir şahıs geldi. Elinde büyük hacimli ve ağırca bir zinet kutusu taşıyordu. Baktılar ki o kutu şimdiye kadar benzerini görmedikleri bir kutuydu. İçine baktıklarında göz kamaştırıcı inci ve mücevherlerle dolu olduğunu gördüler. Adama bu değerli hazineyi nereden buldun dediler. Adam bunu falan savaşta falan yerde ganimet olarak elde ettim dedi. Ondan bir şey anladın mı dediler. Adam Allah iyiliğinizi versin. Vallahi bu kutu ve İran hükümdarlarının sahip olduklarının tümü bana göre bir tırnak ucu değerinde değildir.
Eğer bunda Müslümanların Beytül Mali'nin hakkı olmasaydı onu katiyen yerinden alıp size vermezdim dedi. Onlar sen kimsin ya dediler. O da vallahi ne size ne de sizden başkasına söyleyeceğim ki ne siz ne de onlar beni övesiniz. Ben ancak Allah Teala'ya hamd ediyorum ve onun sevabını umuyorum dedi. Daha sonra onları terk edip gitti. Onlar birisinin onu takip edip kendilerine onunla ilgili bilgi getirmesini emrettiler. O adam ona belli etmeksizin devamlı peşinden gitti, nihayet onun arkadaşlarına ulaştı. Onlara o adamın kim olduğunu sorunca onu tanımıyor musunuz? O Basra'nın zahidi Amir bin Abdullah Et-Temimi'dir dediler. Fakat bazı durumlarını bilmenize rağmen Amir bin Abdullah'ın hayatında da bazı üzücü olaylar eksik değildi. O da halkın zulmünden kendini kurtarmış değildi. O doğruyu ve hak olanı haykıranların, kötülüğü kabul etmeyip onu gidermeye çalışanların karşılaştığı durumlara maruz kalmıştı. Onun karşılaştığı zulmün başlıca sebebi, Basra Polis Teşkilatı Müdürü'nün adamlarından birinin, zımmilerden birinin boğazına sarılıp onu sürüklemeye başlamasıdır. Zımmi şöyle diyerek halktan yardım istiyor. Beni koruyun, himayenize alın, Allah da sizi korusun diyor. Ey Müslümanlar! Peygamberinizin zimmetine giren kimseyi koruyunuz. Amir ona doğru koşup, cizyeni ödedin mi? Diyor. O da evet ödedim deyince, boğazından yakalayan adama dönerek, ondan ne istiyorsun diye soruyor. Benimle birlikte polis müdürünün bahçesini temizlemeye gitmesini istiyorum deyince Zımmi'ye, bu işe gönlün razı mı diyor. Zımmi asla cevabını verince, bu bende güç kuvvet bırakmıyor ve beni çoluk çocuğumun geçimini temin etmekten alıkoyuyor diyor. Amir adama dönüp bırak onu diyor. Adam bırakamam deyince amir cübbesini Zımmi'nin üzerine atar atmaz, vallahi ben sağken Muhammed'in zimmeti, sözü, anlaşması bozulamaz diyor. Daha sonra halk toplanıp amire yardım ediyor, Zımmi'yi de kurtarıyorlar. Polis müdürünün adamları hemen amiri itaat etmemekle suçluyor. Ona sünnet ve cemaatten ayrıldığı iftirasını yapıyor.
Şunları söylüyorlar. O kadınlarla evlenmeyen bir kimsedir. O hayvan eti ve süt mamullerini yemez. O valilerin toplantılarında bulunmaz. Durumunu müminlerin emiri Osman bin Affan'a iletiyorlar. Halife, Basra valisine Amir bin Abdullah'ı yanına çağırıp ona isnat edilen şeyleri sormasını, onunla ilgili bilgileri kendisine ulaştırmasını emrediyor. Basra valisi Amir'i çağırıp, müminlerin emiri Allah onu uzun süre başımızda bıraksın, sana isnat edilen şeyleri sormamı emretti diyor. Amir bin Abdullah Et-Temimi ise, Emirül Mümininin emrettiği şeyleri sor diyor. Vali de, niçin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini terk edip evlenmeye karşı çıkıyorsun deyince Amir şöyle cevap veriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini terk ettiğim için evlenmemiş değilim. Ben iyi biliyorum ki İslam'da ruhbaniyet yoktur. Ancak ben kendisinin tek bir canı olduğunu görüp onu Allah'a veren ve hanımının o cana üstün gelmesinden korkan bir kişiyim. Vali, niçin et yemiyorsun peki deyince Amir, hayır ben et yiyorum ama canım istediğinde ve bulduğumda. Ancak canım istemez veya canım istediği halde bulamazsam yemiyorum diye cevap veriyor. Vali, peki niçin peynir yemiyorsun diye sorulduğunda Amir, biz mecusilerin bulunduğu bir bölgedeyiz. Peyniri onlar yapıyorlar. Onlar ölü etle kesilmiş et arasında fark gözetmeyen bir millettir. Ben peynir mayasının boğazlanmamış koyunun karnından çıkarılarak elde edilen bir maya olmasından çekiniyorum. Müslümanlardan iki kişi bunun boğazlanmış bir koyundan elde edilen maya ile yapılmış bir peynir olduğuna şahitlik ederlerse o peyniri yerim diye cevap veriyor. Vali, seni valilere gelmekten ve onların toplantılarına katılmaktan alıkoyan nedir diye sorunca da Amir ona şu cevabı veriyor. Sizin kapılarınızda birçok ihtiyaç sahibi vardır. Onları yanınıza çağırın ve onların sizin yanınızdaki ihtiyaçlarını yerine getirin ve sizin yanınızda işi olmayanları terk edin, onlarla uğraşmayın diyor. Amir bin Abdullah Et-Temimi'nin sözleri müminlerin emiri Osman bin Affan radıyallahu anh'a iletiliyor. Hazreti Osman bu sözlerle bir itaatsizlik veya sünnet ve icmaya bir aykırılık bulmuyor. Ancak bu kötülük ateşini söndüremiyor. Amir bin Abdullah hakkında dedikodular artıyor. Adamın dostlarıyla düşmanları arasında bir fitne çıkıyor.
Hazreti Osman radıyallahu anh onun Suriye'ye gönderilmesini ve orada kalmasını emrediyor. Suriye valisi Muaviye bin Ebu Süfyan da onu iyi karşılamasını ve ona hürmette kusur etmemesini tavsiye ediyor. Amir bin Abdullah'ın Basra'dan ayrılmaya karar verdiği gün, dostlarından ve öğrencilerinden büyük bir kalabalık onu uğurlamaya geliyor. Onu uğurlarlarken Basra'nın dışındaki Merbe denilen yere kadar gidiyorlar. Amir orada onlara şu konuşmayı yapıyor. Şimdi ben dua ediyorum. Benim duama amin deyiniz. İnsanların boyunları ona doğru uzanıyor, hepsi dikkat kesilip gözler ona çevriliyor, o ellerini havaya kaldırıyor ve şöyle dua ediyor. Allah'ım, kim beni gammazlayıp hakkımda yalan söylemişse, kim memleketimden çıkarılmama sebep olduysa, kim beni dostlarımdan ayırdıysa, ben onu affettim, sen de affet. Dini ve dünyası hakkında ona iyilik ver. Beni, onu ve diğer Müslümanları rahmetinle, müsamahanla ve iyiliğinle bürü, ey merhametlilerin en merhametlisi. Daha sonra hayvanını Suriye'ye doğru yöneltiyor ve yoluna devam ediyor. Amir bin Abdullah hayatının geri kalan kısmını Suriye'de geçiriyor ve Beytül Makdis'i ikamet yurdu olarak seçiyor. Suriye valisi Muaviye bin Ebu Süfyan'dan haklı olarak iyilik, saygı ve ikram görüyor. Ölüm yatağındayken arkadaşları yanına geliyor ve onu ağlarken buluyorlar. Soruyorlar, seni ağlatan nedir? Sen şöyle şöyle değil miydin deyince o da şu cevabı veriyor. Vallahi ne dünyaya düşkünlüğümden ne de ölümden korktuğum için ağlıyorum. Ancak yolculuğun uzun ve azın az oluşundan dolayı ağlıyorum. Yokuşlar ve inişler arasında akşama ulaştım. Ya cennete ya da cehenneme. Bilmiyorum artık. Sonum hangisinde bitecektir? Daha sonra dili Allah'ın zikriyle ıslanmış bir halde son nefesini veriyor. Orada, orada iki kıbleden birincisinde, iki haremin üçüncüsünde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığı yerde, Amir bin Abdullah işte orada kalmıştır. Allah, Amir'in kabrini nurla doldursun. Huld cennetlerinde yüzünü ak etsin. Amin.